Canlarım, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün ise aklımdaki kişiyle yüzleşme var mı adlı bir açılım gerçekleştireceğiz. Bir bakacağız şimdi. Evet. Evet canlarım, benden danışmanlık almak isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana geri dönüş sağlayabilir. Sizlere aynı günde de randevunuzu da sağlayabiliyoruz. Bu tarz konularımızın da devamını gelmesini istiyorsanız da kanala takipçi bulun demek istiyorum ki bundan böyle kanala takipçi bulunanlara niyetle yorumlarımı yapıyorum. Öyle. <laughs> Herkese niyetlenmiyorum artık. O yüzden hemen kanala şu kısımdan takipçi bulunun, abone olunun. Evet. Şimdi iki deste sağlayacağım, yine oluşturacağım. Bakacağız şimdi. Aklınızdaki kişiyle yüzleşme var mı? Evet. Şimdi bu iki numaramız. Bu da bir numaramız. Hemen üzerlerine obje yerleştirelim. Bir numarayı, aa, seni mi alalım? Peki seni alalım. Bir numaraya yeşil taşı koyacağız. Diğer desteğe de dağ taşını koyacağım. Şöyle bu şekilde çekilebilirsiniz. Bir bakın bakalım hangisiyle ilk olarak enerjiniz uyacak. Her zaman için ilk tercih yapılan ve ilk böyle çekilen taş veya deste daha doğru. Bir bakın bakalım. Evet, ben çekildiğiniz varsayacağım. Hemen birinci desteğiyle başlamak istiyorum. Şöyle alalım iki numarayı kenara. Pistten alalım. <laughs> Şimdi gelelim yeşil taşı yorumlamaya. Gel bakalım. Aklınızdaki kişiyle yüzleşme var mı? Hmm, hamle kartını açtı. Güzel. Bu gelmeye korkuyor ama. Ha, Yengeç burcu kartı var. İkizler, Terazi, Kova burcu ve Koç, Aslan, Yay. Aa, bu gelecek ama bu birazcık zaman diyor kartların. Ee, böyle bir dokuz haftalık bir süreyi gösteriyor. Veya dört haftalık, haftalık bir süre, yani uzun vakit, öyle hemen yakın diyemem. Bu videoyu böyle dinlemeye aldığım Zaman diliminden say artık, tamam mı? Çünkü zamansız e, çekiyorum yorumlarımı. Şimdi bak, bu kişiye bakacak olduğumuzda öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yani sana karşı bu insanın genel şeyle baktığımızda söylemek istediği çok fazla şey var. Yani konuşmak istediği çok fazla şey var ama konuşamıyor ve hele ki kendini ifade sağlayamıyor. Neden? Senden çekiniyor. Senin tepkilerinden çekiniyor ve senin hele ki bunun e, şimdi geçmişte yediği bir halt var, tamam mı? Ve sen de bu e, yaptığından dolayı bu kişiye karşı dolmuşsun ve sen zaman kolluyorsun. Fırsat kolluyorsun. Hani böyle gelse de hani böyle şimdi e, söyleyeceğimi söyleyeyim veya e, <laughs> yapacağımı yapayım diyorsun. Sen böyle adeta zaman kolluyorsun. Fırsat kolluyorsun ve bununla beraber şunu gösteriyor kartın ciddi şekilde. E, bu kişi net olarak hamle yapmaya korkuyor. Neden? Nasıl bir durumda? Şimdi hmm, meydana gelecek. <laughs> Karşı karşıya kalacak diye ve söyleyeceklerini yuttuğunu e, ve kenara çekildiğini, inziva haline halinde olduğunu göstermekte. Ama biraz burada bu kişinin e, stres yaptığını, böyle gerginlik yaptığını görüyorum. Ve iki tane e, takip kartı var aynı zamanda. Senin de bu süre zarfında ise de çok takip ettiğini gösteriyor. Peki gel bakalım biraz daha detaya inelim. Neyi bilmek gerekiyor? Hmm. Senin bu süre zarfında çok güçlendiğini, bu kişiye karşı çok bileylendiğini düşünüyor ve aynı zamanda bundan da kaynaklı da gelmeye çekiniyor. Bak bu kişiyle döngünüzde şu bağlantı var. Yani e, <laughs> birbirinizi rüyanızda görüyorsunuz. Bak birbirinizi böyle çakralarınızda görüyorsunuz adeta. Yani ne durumda olduğunuzu, ne halde olduğunuzu hissediyorsunuz. Ve sen ciddi şekilde kendini korumaya almışsın. Bak duygularını, gururunu, tavizini, duruşunu sen korumaya almışsın büyük mertebede ve bu kişi farkında ve diyor ki bak ben gerçekten gelmeye korkuyorum çünkü bana şefkatle bağlı bulunan insan yok artık. Ben onun damarını attırdım. Beni her daim koruyan, beni her daim seven ve hele ki bana e, sürekli diyor yani tüm çabayı veren insan artık yok karşımda, ben bunun farkındayım diyor ve ben onu çok kızdırdım diyor. Ama yüzleşme gelecek bak şimdi sağlanacak diyor kartlar ama kartlarda şu durum var. Senin biraz sakin olman gerekeceğini gösteriyor. Yani bu yüzleşme şimdi şeyinde diyor sonrasında. Çünkü hani deriz ya böyle kendi kendini e, laflarıyla, tepkisiyle böyle çekti. E, yani yanlış ifade etti. Sende de bunu görüyorum. Yani bir anlık hırsın ve bir anlık öfkenle kendini böyle yanlış ifade sağlayabilir.
Ve tepki çekebilirsin diyor kartların. Yüzleşme olacak. Bu desteğe baktığımızda ama asla yakın tarihi vermiyor. Bu desteği için demek istiyorum. Peki şunu da açacağım. Bundan çekmek istedim. Enerjisi peki nasıl? <laughs> Kırık kalp. Bak bu huzursuz. Seni incittiği için, seni kırdığı için. Bak. Görüyor musun? Kırık kalp kartı geldi. Seni incittiği için, seni üzdüğü için bu insanın stresle dolu olduğunu ve kırgın, üzgün olduğunu ve işin içinden çıkamadığını bana buradan gösteriyor ve ciddi anlamda sana gelemiyor. Bak söyleyecek çok şeyi var bunun. Neden? Pişman olmuş ama bunu söyleyemiyor ve kendini ifade yapmak konusunda da bu insan çok tereddütle söylüyor diyor kartların. Ve biliyor musun? Hala bunu sevdiğini biliyor ama bu kişiye karşı hiçbir şekilde güvenin kalmadığını düşünüyor. Ee, çünkü sana karşı net olarak yani e, bilinçsiz bir şekilde haksızlık yaptığı için yani e, her şeyi yapmış ve her şeyi söylemiş. Yani böyle adeta bilinçsiz şekilde sana davranmış diyor kartların. Ve bundan kaynaklı da kişi nasıl gelsem nasıl yapsam hatta kararsızlıklarla çok fazla dolu olduğunu, nasıl hamle yapması gerektiğini bilemediğini ve ciddi anlamda duygu ve düşüncelerini ifade yapmakta çok zorlanıyor. Çakra problemi var ee, ve adeta şunu gösteriyor kartlarınız, yani böyle boğazda da baktığımızda ve böyle bir sıkıntı. Ne gibi boğaz sıkıntısı? Ee, şimdi şey gibi düşünün burayı. Hmm, seslerle bir sıkıntı, ses hmm. <laughs> konuşmakla ilgili sıkıntı. Şimdi tiroid belki de, anlatabiliyor muyum? Çünkü çakra kartları geldiği yerlere göre söylemek istiyorum. Yani böyle e, kişide yutma durumları var bak. Söyleyeceğini söyleyemiyor ve yutuyor. Yutuyor. Evet. Peki. Bu desteği için bir aşk kartı çekelim bakalım neler söyleyecekmiş bizim için. Gel bakalım sevgili Yeşiltaş aşk kartları peki neler söyleyecek? Yeniden aşık olacaksın. Geçmişini şifalandır diyor bak aşkla. Sevgili aşk kartları senin için demek istiyorum. Bir numaraları minnoş. Peki. Gel bakalım ne yapman gerekiyor diye bir kartlarına soralım. Sevgili rehberlik kartlarına göre ne yapman lazım?
Bak sana kartların diyor ki bütünlük sağlaman gerekeceğini ve bununla beraber zihnini ve kendini dönüştür, değiştir. Çünkü diyor ki değişme ihtiyacım var ve bununla beraber kendine değer ver. Şimdi sevdiklerine değer ver ve şu durum var, bak bu durumu zamana bırakman gerekecek. Yani suyuna, yoluna bırakırsan diyor senin için daha kıymetli ve bütün yaşa. Yani o haklı ben haklıyım veya hani e, o haksız ben haksızım dememen lazım. Bütünüyle konuyu değerlendirmen lazım diyor kartınıza baktığımızda. Peki. Bir de melek kartı çekelim bu desteği için hemen. Bakalım mesaj ne? Meleklerinizden almanız gereken mesaj nedir sevgili bir numara için? Meditasyon yap. Kaynağa bağlandığında içindeki güç de dünyanı ferahlatacak diyor. Bak meditasyon yap kartı geldi. Yani ciddi anlamda rahatlamaya ihtiyacınız var. Anlatabiliyor muyum? Bak sen de dolup patlayıp şimdi böyle dolmuşsun ve <laughs> patlamak istiyorsun. Ama kart diyor ki başkalaşım geçir. Yani meditasyon yap. Kendi ruhunu e, böyle dinginleştirmeye ve sakinleştirmeye ihtiyacım var diyor sevgili bir numara için. Evet canlarım. Benden danışmanlık almak isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana geri dönüş yapabilir. Sizlere aynı günde de randevunuzu da sağlayabiliyoruz. Bu tarz konularımızın da devamını gelmesini istiyorsanız da kanalda da takipçi bulun demek istiyorum ki bundan böyle kanala takipçi bulunanlara niyetle yorumlarımı yapıyorum. Öyle herkese niyetle asla yapmayacağım. Çünkü niye? E, emek. Yani ben burada çekiyorum, sen geliyorsun orada takipçi bulunmadan izliyorsun. Hatta bir de geliyorlar üstüne üstülük hem e, şey yapıyor bir de <laughs> beğenmemeye basıyor. Yani anlatabiliyor muyum şimdi de, yani nankörlük mü diyelim, ne diyelim bilemedim. O yüzden <laughs> madem öyle biz de böyle. Evet, gel bakalım. Sevgili dağ taşını tercih etmiş olanlar, bakalım aklınızda kişiyle peki bir yüzleşme var mı diye. Hmm. Bir şey değil mi? Bu taşta hele ki bir telefon gündemi gördüm. Yani telefonda bir konuşma sağlanacak ama bu da ise daha çok böyle bir yüz yüzeliği söylüyor. Bak bunu da sana, e, şimdi söylemiş olayım çünkü direkt figür görünce belirtmek istedim. Bunda daha fena bir <laughs> hatta bunda bazılarınız bir kavuşacak. Oo, güneş ve ölü. Oo, bak burası çok güçlü. Yengeç, başak ve akrep.
Bir de Aslan Burcu'nun kartı var. Hmm. Evet. Bak burada bazılarınızda şu durum var. Yani platonik aşklar sanki var bu destede. Ee, ve bana şunu gösteriyor. Yani birbirinize karşı duygularınızı tam ifade yapmamışsınız ve bir şeyler şimdi başlayacakken bitmiş. Yani şimdi başlayamamış, daha doğrusu tam olarak başlayamamış diyor. Ve bana şunu gösteriyor kartlar. Yeniden bir başlangıç olacak ve diyor ki geçmişteki ne kadar sıkıntı, ne kadar böyle sorunlu konu varsa bunlar bir daha sorun yapılmayacak ve bunlar geride kalacak diyor. Bak güneş ve ölüm kartı yan yana gelmekte. Tek, tekrar belirtebilirim. Sen bununla barıştığında hiçbir şey eskisi gibi olmayacak ama pozitif yönde. Pozitif yönde hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bu insan geçmişte ee, bak bir e, sevgili gibi veya böyle e, eş evlilik gibi tablosu varmış, tamam mı? Ee, bundan kaynaklı çok yoruldum ben bu kişi sebebiyle diyor. Yani bak senden önce veya senden sonra demek istiyorum. Evlilik ya da birlikte olduğu bir işin partner durumu varmış ama kişi bunu çok yormuş ve bundan kaynaklı da bu insan kendini sevgi konusunda ifade sağlayamıyor, bak yapamıyor ve çok fazla zıt bir insan diyor kartların. Ama diyor ki bu bitişten sonra, bir kopuştan sonra senin kıymetini anlamış ve artık çabalamam gerekiyor demiş kendi kendine ve ciddi şekilde hırs yapmış. Ne gibi? Barışmam lazım, kavuşmamız lazım, hani bir yol bulmam lazım, yolumu ferahlatmam lazım dediği ve ciddi anlamda takıntı yaptığını gösteriyor. Ama bak ciddi anlamda bu kişide böyle bir yorgunluk görüyorum ve senle durumunda böyle bir e, şu var, böyle bakış açısı farklılığından da kaynaklı, zihinsel farklılık. Bazılarınızda şehir farklılığı da var tabii ki ve bazılarınız bu şehir farklılığından da kaynaklı böyle bir bitiş kopuşta bulunabilir. Ee, ama bazılarınızda ciddi anlamda bu kişinin kendini geriye çekmeleri, yani senin bir şey söylemen, bunu kendini geriye çekmesi, soğuk davranması, mesafeli davranması e, aslında diyor böyle bitirici bir hamlede bulunmasını sağlamış. Peki. Ama buradaki daha böyle yakın bir tarih, haberiniz olsun. Yani böyle e, nasıl söyleyebilirim? Yedili bir tarih var bakın ama yakın tarihten bahsediyorum. Yani böyle sanki Temmuz dönemleriymiş gibi veya böyle Mayıs gibiymiş gibi. Eğer beni <laughs> Şubat'ta falan izliyorsan şekerim, bir ay sonra gibi düşünebilirsin bak burayı. Haberin olsun demek istiyorum. Peki. Gel bakalım biraz daha ayrıntıya inelim.
Bir ay sonra gibi düşünebiliriz. Yani zaman vermek çok fazla doğru değil ama çünkü zamansız çekiyorum. Ama bu deste daha böyle bir yakın tarihi veriyor. Yani farkına varmalık bir durum var bu kişide. Gel bakalım peki neyi bilmek gerekiyor? Bir num- iki numara neyi bilmek, bilmek gerekiyor? Bir mucize bekle dedi. Barış, güzel. Bitişler ve başlangıçlar. Bak tam da yani çaprazlamasına geliyor. Şu an kişi çok sessiz bir şekilde duruyor. Adeta kendini inzivaya çekmiş. Yolunu bulmaya çalışıyor ve kendini sorguladığını gösteriyor. Bak hele ki gelmeli miyim, gelmeli miyim? Yani gelsem bu ilişki nasıl toparlanacak? Veya kendisine böyle bir güven sağlamaya çalışıyor. Yani şu mantık var. Ben geldiğimde diyor hani e, hiçbir şey bak eskisi gibi olmamalı. Yani kendimi geriye çektiğim konular ve e, böyle buz gibi davrandığım konular artık sonlanmalı dediği durum var ve ciddi anlamda bu insan seni hissediyor. Hissediyor yani ne durumda olduğunu hissediyor. E, telepati bağınız çok güçlü. Bakın bu desteğe baktığımızda adeta birbirinizi hissediyorsunuz. Yani hele ki mutsuz mu, nasıl, ne durumda, böyle bir his, bağlantı durumu söz konusu. Bakın çoğunuzda ve kişi ciddi anlamda şu an kokuştan sonra bir sessizliğe geçmiş. Ama diyor ki sessizlik iyi anlamda, pozitif anlamda bir durum söz konusu demek istiyorum. Ama bu insan senden çok besleniyormuş ve hala daha da beslenmek istiyor. Ama kişide şu mantık var, hemen bunu söylemek istiyorum. Sessizliğimle ve hiçbir çabalama yapmadığımdan kaynaklı da ben seni de yordum dediğini e, ve hep sen bana sessiz, sakin, ılımlı davrandın. Yani sen bana sürekli e, her şeyi sundun, her şeyi yaptın fakat ben hep sessizliğe çekildim. Hiçbir şey yapmadım dediği bir mantık belirtmek istiyorum. Peki enerjisiye bir bakalım. Gel bakalım iki numaranın enerjisi. Bak hep kafasında çok fazla soru işaretleri var. Hep böyle bir işte ya şöyle mi, böyle mi, öyle mi, şöyle mi? Yani böyle işin içinden çıkamadığı konular var diyor ve bununla beraber şunun farkına varmış bu insan. Ciddi anlamda bakın burada bir telepati bağı var. Yani birbirinizi hissediyorsunuz. Telepati bağı çok güçlü bu desteğe baktığımızda. Ay çok güzel. Sana karşı bağlılık geliştirmiş. Bak takıntılık var. Yani ne gibi? Bu kopuş aslında iyi olmuş. Bak. Şimdi diyeceksin ki ne alaka? Ne alaka? Nasıl yani? <laughs> Şimdi güzelim bak. Ee, bu kopuş iyi ki olmuş diyor kartların. Çünkü sana karşı bu insan ne kadar bağlıymış. Sensizken ne durumdaymış görmesini sağlamış bu ayrılık. Ve bununla beraber sana karşı yoğun bir kıskançlık çalıştırıyor.
Biri var mı? Sen nasılsın bu, bu kişiden sonra? Hele ki biri var mı? Böyle seni adeta gözetliyor, izliyor, haber almaya çalışıyor ve şu mantık var. Beni kimse sen gibi sevmedi. Beni kimse sen gibi sevemez. Beni kimse sen gibi çekemez ve çekmiyor mantığı var bu kişide. Ve ciddi anlamda e, değerinin çok böyle yoğunlaştığını söylemek istiyorum. Ve tekrar belirteceğim. İyi ki bu kopuş olmuş ve hatta bazılarınıza ciddi bir zaman girmiş diyor devreye ama e, bu zaman olduktan sonra diyor yani sana karşı ne kadar bağlı veya sen bunun için ne kadar değerliymişsin hepsinin farkına varmasını sağlamış aslında diyor kartlarımız. Peki ama bak bu daha büyük şeyi veriyor yani daha böyle bir şimdi kısa vakiti veriyor yüzleşme için ve yüz yüze konuşmayı bakın bana buradan kartlarınız veriyor. Haberiniz de olsun demek istiyorum. Peki gel bakalım. İki numara için aşk kartları peki neler söylüyor? İki numaranın aşk kartları. Ayrılık. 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 Dua et dedi. Peki. Aa, dua et bak. Öbürüne meditasyon yap gelmişti meleklerden. Bunda da dua et geldi. Oo, güzel şeye çağırıyor ama <laughs> kartlar. Gerçekten. <coughs> Sesimden fark ediliyordur inşallah. Böyle e, rahatsızım. Sesim ciddi an anlamda bozuk. Zaten e, bir kolektif yorumda Çağlarım. <laughs> Ay yemin ederim hiç halim kalmamış. Ama ne yapayım ya? Şimdi kolektifi hele ki büyük bir çoğunluk bekliyor. Neden hani e, kolektifi isteyenler daha çok nedense bilemiyorum. E şimdi çarşamba günü hani söz verdim yapacağım yapacağım. Yapmayacaktım. Gerçekten hani o kadar halim yoktu. Ilık sular, <laughs> limonlu sular içe içe şu an, şu an bile var yanımda. O yüzden bu verdiğim <laughs> kirlilikten dolayı özür diliyorum. Rahatsızım çünkü. <laughs> Gel bakalım. Evet. Peki iki numarayı tercih etmiş olanlar ne yapmalı diye bakalım hemen. Kibirden uzak dur. Ve bununla beraber sen bu kişiden şu vakitte diyor çok fazla bir şey bekle, şimdi beklememeye özen göster. Ve bununla beraber sana karşı ciddi anlamda bu insan gelsin, ne yaptığını farkına varsın ve benim kıymetimi öyle bir varsın ki diyorsun. Öyle bir varsın ki yani adeta kul köle olsun diyorsun benim kapımda diyorsun. Ama kartlar diyor ki bak şu tarihte diyor çok şey bekliyorsun. Ve bununla beraber kendine de diyor çok fazla kibir yap- yaptığını gösteriyor. Senin şu anki tarihinde böyle gerginlik çok fazla ve sende ben hırs görüyorum.
Hırs görüyorum. Kartlar net olarak sakinleşmeye ihtiyacım var diyor canım benim. Dağ taşını tercih etmiş olanlar. Peki gelin bakalım bir de melek kartı çekelim. Ee, dağ taşı için çok merak ettim. Gel bakalım ne diyecek. Çünkü ciddi anlamda ben burada bir hırs görüyorum. Yolun açık, merak etme, yolunda uçarak devamlılık sağlıyorsun. Sanki bir kühelinin kanatlarında uçar gibi diyor. Sevgili melek kartını senin için demek istiyorum. Evet canlarım. Benden danışmanlık almak isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana geri dönüş yapabilir. Sizlere aynı günde de randevunuzu da sağlayabiliyoruz. Bu tarz konularımızın da devamını gelmesini istiyorsanız da kanala da takipçi bulun demek istiyorum. Çünkü bundan böyle kanal, şimdi kanala takipçi bulunanlara niyetle yorumlarımı yapıyorum. Öyle herkese niyetle yorumlar gerçekleştirmiyorum artık. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.